Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size arkadaşlar Brawl Stars'taki detayları inceleyeceğiz. Arkadaşlar ilk olarak şunu söyleyeyim. Bunu denemesini önceden 8 bitin oyunu vardı. Son güncellemeden sonra gitti, artık bastınız mı hiçbir şey olmuyor. Ama arkadaşlar yeni şeyler eklendi. Arkadaşlar buradan kahramanları giriyorsunuz. Piper deneye basıyorsunuz. Ben de Piper'ı yeni aldım arkadaşlar, çok olmadı, en fazla bir ay oldu. Arkadaşlar şimdi şöyle ultinizi doldurun arkadaşlar. Star Park'tasınız, yani burası da yenilendi. Bakın arkadaşlar şimdi geliyorsunuz şu dibe, Star Park'ın yıldızının oraya. Arkadaşlar ultisini atıyorsunuz. Bakın Star Park yıldızının içine giriyor. Sonra bir daha atıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Piper yükselmiyor. Bu. Olay bu. Ama arkadaşlar bazen de böyle kendini birden yukarı fırlatıyor böyle. Bakın gene ultimi attım. Biraz bekleyin arkadaşlar. Hemen atmayın, hemen atarsanız gene normal yapar. Sonra bakın. Hop. Bakın kendine direkt attı. Görünmez o direkt attı kendini arkadaşlar, gördünüz mü? Bir de burada biraz internetim çekmiyor. Ondan da biraz iyi şeyler oldu. Şimdi uzaklaşayım biraz arkadaşlar. Ultimi doldurun. Şuna vur. Şuna da vur. Şuna da vur. Tamam arkadaşlar, ultim doldu. Şöyle bir tane daha vurduk mu dolur. Bakın atıyorum. Star Park yıldızının içine giriyor. Biraz bekliyorum. Tekrar atıyorum. Pup. Kasarak kendini zorla yukarı atıyor. Her iki deneme, mesela bir kere de denediniz normal, ikincisinde denediniz kasıyor. Sonra bir kere daha deneyim dediniz. Denerseniz arkadaşlar gene normal, gene kendini atıyor. Bakın. Star Park yıldızının içine girdi. Bir daha atın. Gördüğünüz gibi birden kendini yukarı atıyor. Çok şekil bir görüntü oluyor. Ben çok sevdim. Bazıları demiş görünmez oluyor diye, görünmez olmuyor arkadaşlar. Yani kasıyor böyle kendisi. Burayı illa düzeltirler. Böyle kendisi birden kendisini havaya atıyor. Birden. Puf diye birden kendisini havaya atıyor. Ve arkadaşlar bu ikinci bir karakteri de var gördüğünüz gibi. Onda uçan bir karakter daha var. O kim? Crow ve bende olmayan Crow. Efsanevi olan ve bende olmayan Crow. Ama neyse, boş verin Crow arkadaşlar. Gelin arkadaşlar Crow'dan denemeye. Şuradan yakınlaşarak vurun ki daha fazla hasar verin. Ultiniz hemen dolsun. Ultinizi şöyle doldurun arkadaşlar. Sonra arkadaşlar gelin gene Star Park yıldızının oraya. Atın ulti arkadaşlar. Bakın yine Star Park yıldızının içinden geçiyor. Ultinizin dolmasını bekleyin. Bir daha atın. Bakın çok kasıyor arkadaşlar. Siz de fark ediyorsunuzdur zaten. Bakın bir daha attım. Bu sefer de yükselmedi. Hançerlerini fırlatıyor ama yükselmiyor. Arkadaşlar büyük ihtimal burayı düzeltirler. Yani düzeltmezlerse artık oyun oynanmaz. Herkes kupa kasmaya bırakır, gelip buraya bu hareketi yapar. Bakın.
Evet arkadaşlar, bu da böyleydi. Şimdi arkadaşlar, şimdi bir tane şey var. Bunu size söyleyerek açıklayacağım çünkü çevrim içi bir arkadaş veya kulüp üyesi yok. Birisi aktif olsaydı gösterdim. Arkadaşlar şimdi bir arkadaşınızla yapabilirsiniz Mortis ama. Arkadaşlar Mortis seçsin, bakın. Şurada şey. Dostluk maçını açın. Dostluk maçını açsana kardeş. İnternet mi çekmiyor? Neyse arkadaşlar, siz dostluk maçını açın. Orada 2000 göl haritası var. Herkes biliyordur zaten. Oyun oynayan herkes biliyor. 2000 göl haritasında arkadaşlar şu o kenarlarda şey olur ya arkadaşlar. Adını unuttum. Kenarlarda dikenli duvarlar olur ya arkadaşlar. Mortis oranın dibine girsin. El Primo arkadan ultisini atsın arkadaşlar. Mortis sadece bir kürek darbesinde ileri atıldım arkadaşlar, duvarın içinden geçiyor. Bunu ben gördüm ve çok güzel. Yapacağım arkadaşlar bunu da arkadaşlar. Bir arkadaşım falan aktif oldu mu? Arkadaşlar bunu Daryl'la da yapabilirsiniz. Mesela Daryl'ı aldınız. Daryl'ımız nerede? Daryl'ı aldınız arkadaşlar. O gene o dikenli duvarların dibine geçin arkadaşlar 2000 göl haritasındaki. El Primo arkanızdan ulti atsın, duvarı kırmayacak şekilde. Sonra ultiyi atın, direkt dışarı atıyor sizi. Yani bu. Olay bu Daryl'da ve şeyde oluyor, Mortis'te. Çok şekil olmuş bence, ben sevdim. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi girmiş. Az önce internet çekmedi. 2000 göl haritası bakın şurada arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu tam ortanın yanındaki iki tane şeyine. Dikenli yerler. Oraya işte oranın dibine geçip arkadaşlar şey yapıyorsunuz. Yani arkadaşlar durun, size yakından da göstereyim. Buradan göstereyim. Şu botları kapatayım. Ama bu oyun modu en fazla iki kişi gerektirir. Neyse arkadaşlar, ben şöyle yaparım. Çift hesaplaşma açarım. Hayır. 2000 gölü seçerim arkadaşlar. Çift açarım. Çift hesaplaşma. Şöyle botları kapatayım arkadaşlar. Oynayalım. Şimdi bizi takım arkadaşı olarak yapacak değil mi? Takım arkadaşım hayır. Neyse arkadaşlar, olmasın. Hiç kutu matı da kırmayacağım arkadaşlar. Şunlar. Bakın gördüğünüz gibi buradalar. Bunu arkadaşlar mesela ben Mortis'im diyelim. Arkamda da El Primo var şurada. El Primo arkadaşlar buradan böyle ultiyi atsın. Mortis de duvarın dibinde olsun, hemen bir kürek darbesinde direkt dışarı çıkıyor arkadaşlar. Ama duvarı kırmayacak. El Primo duvarı kırarsa direkt zaten yürüyerek geçer. Yani oyunun şeyi o. Tamam arkadaşlar, aynı şekil. Yani öyle yapsanız işinize yani. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan videoma like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Güle güle, bay bay.